İstanbul Cumhuriyeti Başsavcı Vekili Zekeriya Öz, yolsuzluk ve rüşvet soruşturması nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisine iki kişi gönderdiğini ve bu kişiler aracılığıyla tehdit ettiğini söyledi. Soruşturmayı durdurmasının istendiğini belirten Öz, bu kişilere kendisine Sayın Başbakan'ın bana çok kızgın olduğunu hakkımda ağır laflar ettiğini, bir mektup yazarak kendisinden özür dilemem gerektiğini, hükümete yönelik soruşturmaların derhal durdurulması aksi takdirde zarar göreceğimi söylediler iddiasında da bulundu. Yaşanan gelişmeleri ise değerlendiren Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, bu iddialar Başbakanlık tarafından yalanlandığı ifadelerini hatırlattı.
Başbakanlıktan bu açıklamalar biliyorsunuz yalanlandı. Bunların bir iftira olduğu Başbakanlıktan ifade edildi. Çok açık. Tabii savcıların efendim tam açıklama yapma konuları da e, bir usule bağlı. Bu usul çerçevesinde olması gerekir. Tabii başsavcının e, veyahut da orada görevli bir savcı varsa bunun açıklamalarla ilgili onun tarafından yapılması lazım. Yani H S Y K'dan bir izin alınıp alınmadığını da ben bilmiyorum ama H S Y K'nın da böyle bir izin verme yetkisi yok.
Savcıların görevlerinin ne olduğunu hatırlatan Bozdağ sözlerini şöyle tamamladı.
Ben beklerim ki bütün savcılar gazetelere verdikleri demeçlerle, televizyonlara yaptıkları açıklamalarla değil, anayasa ve hukuka uygun yaptığı iş ve işlemlerle gündeme gelsinler. Çünkü savcılar çok farklı bir noktadadır. Halk da öyle değerlendirir, öyle bakar ama baktığımızda maalesef böylesi üzücü tablolarla karşı karşıya kalıyoruz. Artık Türkiye'de şov yapanlarla hukuku işletenlerin mutlaka ayrılması lazım.